Evet arkadaşlar, bugün bisiklet nasıl sürülür bunun videosunu çekiyoruz. Öncelikle kameraman bir gelir misin?
Dur geliyorum. Bekle.
Şurada bir şey var, görmüşsünüzdür. Bu bisikleti park etmek için.
Sabitlemek. Allah. Bekle bekle.
Bu bisikleti park etmek için var.
Evet.
Ki eğer bunu indirmeden sürmeye çalışırsanız
O zaman zor olursunuz.
o zaman süremezsiniz, durursunuz.
Yere yapışıp tost olursunuz.
Çok hız yaparsanız Ege'nin dediği gibi tost olursunuz.
<laughs> Zor olursunuz ya da. İkisinden biri olursunuz.
Şimdi bisikleti sürmek için çok zamanımız olmadığı için hemen anlatacağım. Hatta şunu
Arkadaki lambayı göstereyim arkadaşlara.
ben çift ayak olduğum için kameraya bakan yüzümle yapacağım.
Şurada. Bakın. Arkadaşlar şurada lamba var işte. Normal lamba arkadaşlar. Şöyle açılıp kapanabiliyor.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bu bisikleti süreceğim. Öncelikle bisikleti sürmek için şunlar lazımdır. Yan tekerleklerin olmaması. Sonra bir de sürebilmeniz lazım. Ki sürebilmek için sürekli antrenman yapıp arkanızda biri olması lazım.
Evet.
En sonunda arkanızdan tutan kişi sizi bırakacak. Siz de onu tuttuğunu sanıp düşmeden ilerleyebileceksiniz.
<laughs>
Ama bayağı bir ay falan var. Hatta 3 ay 4 ay sürmüştü benimki. Şimdi süreyim hemen şöyle. Kameramana çarpıyorum.
Evet, çarpma.
Alanımız da dar olduğu için çok da rahat süremiyorum. Bir yere pedal yaparsanız süremezsiniz de. O şekilde sürülüyor. Ayrıca fazla son bilgi veriyorum. Son bilgimiz, like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.